Hazreti Osman'ın katli, Kur'an'ı tahrif girişimi.
بعد ذلك
Sonra Hazreti Osman'ın katli olayı gerçekleşti.
فالذي حدث أن الفرق
Gizli batıni fırkalar her semavi dine yaptıkları gibi Müslüman olduk diyerek içeri girdiler. Peki içeride ne yaptılar? Kur'an'ı tahrif etti ve kafir oldu diyerek Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Sonra Cemel vakasına gidip büyük sahabeler Hazreti Talha ve Zübeyir'i şehit ettiler.
ثم بعد
Sonra sen de kafir oldun deyip Hazreti Ali'yi de şehit ettiler. Halbuki Hazreti Ali'yi Kufe'ye onlar götürmüştü. Hazreti Ali ile eş zamanlı olarak Hazreti Muaviye ve Amr bin As'a da suikast düzenlediler ama başarısız oldular.
فسنجد أن
Bakın, Müslümanları birleştirmesi muhtemel olan herkesi öldürdüler ya da öldürmek istediler. Görüyorsunuz değil mi? Ta ki İslam devleti yıkılsın ve Kur'an'ı çok yayılmadan ele geçirip Tevrat ve İncil'i tahrif ettikleri gibi tahrif etsinler.
الآن لما ننظر في
Şimdi bütün bu olaylara uzaktan baktığımızda görüyoruz ki büyük fitnenin ve Hz. Osman'ın katlinin sebebi Kur'an-ı Kerim'di. Çünkü Hz. Osman Kur'an-ı Kerim'in tahrifine izin vermeyeceğim demişti. Bunun delilini bize en büyük İslam tarihçisi olan İmam Buhari yazmış.
الإمام أصح كتاب
Evet, biz Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'den sonraki en doğru kitap Sahih-i Buhari'dir. Buhari kaydediyor ki Irak ve Şam orduları arasındaki savaşın sebebi Kur'an-ı Kerim'in tahrifinin önlenmesidir.
وهذا حصل
Ve bu olay Hicri 26'da Hz. Osman'ın katlinden 9 sene önce Azerbaycan ve Ermenistan'ın fethinde oluyor. İmam-ı Buhari'nin Sahih-i Buhari kitabı 4987 nolu hadiste Hz. Enes bin Malik'ten rivayet ediliyor ki Enes bin Malik Resul'ün hizmetkarıydı. 80 sene yaşadı. Haccac zamanına kadar da ulaştı ve Kur'an-ı Kerim'le ilgili bütün olaylara şahit oldu. Sahabe Enes bin Malik diyor ki, Şam ehli ordusu Ermenistan fethine gitti. Irak ordusu da Ermenistan fethine gitti.
وحدث اختلاف بينهم.
Aralarında Kur'an'ın kıraati üzerine ihtilaf çıktı. Sahabe Huzeyfe bin Yeman hemen Emirül Müminin Hazreti Osman'a gidip, "Ey müminlerin emiri, bu ümmet Allah'ın kitabı Kur'an üstünde Yahudiler ve Hristiyanlar gibi ihtilaf etmeden yetiş" dedi. Bugün bile Sünni Müslümanlar ve Şiiler Kur'an üzerinde ihtilaflılar. Şiiler Kur'an muharref diyor, Sünni Müslümanlar ise Kur'an doğru ve korunmuştur diyor. Hazreti Osman onu bize öyle teslim etti diyoruz. Devletin o zamanki dini yapısı da anlamlı. O zamanlar devlette batıni fırkalar vardı. Mecusiler, İsrailoğlu kabileleri vesaire çok dinleri vardı. Devlete isyanın çıktığı yerde Babil bölgesindeki Kufe, Babil ya da Kufe Kur'an'ın tahrif edildiğini iddia etti. Babil ya da Kufe Hazreti Osman'ı ve Hazreti Ali'yi öldürecek. Babil ya da Kufe Cemel ve Sıffin savaşlarını yönetecek. Babil ya da Kufe Hazreti Muaviye'yi iftira edecek, Emevi devletini yıkacak. Babil ya da Kufe Abbasi devletinin başkenti olacak ve İslam tarihimizi yazacak.
بل ستضع مئات
Hatta Resul'ün ağzından yüzlerce hadis uyduracak.
وهذه حضراتكم
Bakın, nüfusun yarısı Fars'tı ki bunların içinde kayıp 10 İsrailoğlu kabilesi yayılmış vaziyetteydi. Sonra Yemen'de de İsrailoğlu kabileleri vardı. Daha Yahudiler, Hristiyanlar ve Nizar kabilesi Arapları vardı.
القبائل العربية
İşte görüyorsunuz, özellikle Irak, batıni fırkaların ve Fars'ın merkezi halindeydi. Bu ortamda Abdullah bin Sebe adında biri belirdi, ortaya çıktı. Abdullah bin Sebe ilmi ve marifeti çok geniş bir adamdı çünkü Yahudi alimiydi, Yahudi dinini öğrenmişti. Sonra Müslüman oldum dedi, İslam dinini öğrendi. Yemen'de yaşaması sebebiyle Hristiyanlığı zaten bilen biriydi. Yemen'de Yahudiler ve Habeşli Hristiyanlar vardı. Batınileri topladı ve onlara Osman'ı öldürmek için Kur'an'dan başka sebepler bulmalıyız diye fısıldadı. Şu vali içki içiyor, şu vali çalıyor, mal taksimi adil değil. Osman akrabalarına torpil yapıyor ve benzeri şayalar yayalım dedi. Gerçekten de zamanla Hazreti Osman'a karşı bir muhalefet oluşturdu ve onlarla darbe yapıp Hazreti Osman'ı öldürmeyi başardı. Hedefleri devleti ele geçirip Kur'an'ı tahrif etmekti. Bu bilgi birkaç İslami kaynakta var ama biz Şii tarihçi Kışşi'nin kitabından bakalım. Hicri 340'ta vefat etmiş. Çünkü kendi adamlarını en iyi Şiiler bilir. Şiiliği Abdullah bin Sebe kurdu. Rusya tarihini okurken Rus, Fransa tarihini okurken Fransız tarihçilere bakmak garip değildir, değil mi? Rus tarihi cami hocasına sorulmaz. Şiilerin Abdullah bin Sebe hakkında ayrıntılı bilgileri vardır. 89 nolu biyografide Abdullah bin Sebe için diyor ki, Emirül Müminin Ali bin Ebu Talip Abdullah bin Sebe'yi çağırıp sordu. Benim Allah olduğumu söyledin mi? Dedi ki evet, sen Allah'sın, ben de Nebiyim. Ruhuma böyle vahyedildi. Emirül Müminin Ali bin Ebu Talip yazıklar olsun sana, şeytana oyuncak olmuşsun dedi. Gerçekten de şeytanla konuşuyor. Şeytan ona böyle ilham ediyordu. İşte burada görüyoruz ki Abdullah bin Sebe Allah'ın şeytanların yalanlarına uydular dediklerinden biri. Hazreti Osman'ın katillerinin akidelerine baktığımızda İran masonluğundan, İran, Hindu ve Yunan felsefesinden geldiğini görmekteyiz. Hepsi de yıldızlara, ruhlara, iletişime, ilhama vesaire iman ediyorlar. Hepsi.